Anam bu nasıl koku böyle ya? Yemin ediyorum çizgi filmdeki gibi. Böyle burnumun içine girdi. Yemin ediyorum dürte dürte uyandırdı beni ha.
Ramazan, ne güzel sofra böyle ya.
Kız, örgülü. Ramazan abine kıyak mı yapayım dedin ha? Sen mi hazırladın sofrayı?
Ha? Bana mı dedin Ramazan abi?
Bunun kafa gitmiş gene. Sen hayırdır kimle mesajlaşıyorsun?
Ya işte bankadan mesaj gelmiş, onu okuyorum.
Allah Allah. Bu arada bankadan pek bir mesaj geliyor. Ne diyor banka? Aha bir daha geldi. Sen hayırdır ne iş çeviriyorsun?
Ne yapıyorsun ya? Genç kız o, karışma.
Olur mu öyle şey Asuman ya? Allah Allah devir kötü. Bir abisi olarak sorumluluğu bende onun. Bu var ya. Kesin yüklü miktar kredi çekti. Bankaya borçlandı bu.
Abart.
Ay çocuklar beni niye uyandırmadınız? Uyuyup kalmışım ben. Ana! Ne güzel sofra böyle. Kim hazırladı bunu?
Bir dakika. Bir şey oluyor burada ama. Adil abi sen hazırlamadın. Örgülü hazırlamadı. Kim hazırladı bu sofrayı?
Ha, uyandınız mı? Benim canım ailem ya. Hadi bakalım geçin. Herkes yerine geçsin. Soğutmayın. Hadi.
Baba, bütün bunları sen mi hazırladın?
He kızım, tabii dedim ki ailemle şöyle krallara layık bir kahvaltı yapalım dedim. Hadi bakalım oturun. Herkes yerine geçsin. Adil Hanım siz de şöyle baş köşeye buyurun lütfen. <laughs> Buyurun, buyurun.
Teşekkür ederim. Niye zahmet ettin Hüseyin?
Aa, ne zahmeti canım? Asıl zahmeti siz çekiyorsunuz. <laughs> Tabii tabii. Ben gidip hemen fırından ekmeği alayım geleyim, tamam mı? Ramazan hadi sen şu patateslere bak oğlum.
Sen gel bak. Sen hayırdır ya? Yüzün falan gülüyor böyle sofra hazırlamalar falan. Ne iş?
Allah Allah ne var lan zobor? İnsan karısına yardım edemez mi yani? He? Böyle bir kural mı var? Böyle bir kural var da ben mi bilmiyorum yoksa? Hadi bakalım çok konuşma. Patatesler hazır al gel.
Ben alırım oğlum.
Oo, olur mu? Olmaz. Siz hiç rahatınızı bozmayın. Ramazan bakar. Hadi bakalım Ramazan.
Allah Allah niyeymiş o?
Lan oğlum hatta kadın dün çok fena fenalaştı. Doktor dedi ki yerinden kımıldamaması lazım dedi. Hiç kıpırdatmayın dedi, yormayın onu dedi. Neyse hadi ben gidiyorum. Ha Adil Hanım siz ben hani ekmekteyken canınız böyle bir şey çekerse falan bana mesaj zaten ben alırım, tamam mı? Hadi bakalım. <laughs>
Yok yok. Bu evde kesin benden habersiz bir dolaplar dönüyor. Yakında çıkar kokusu. Neyse ben de zobora bakayım bir. Uyandırayım geleyim.
Git.
Hmm.
Hayırlı sabahlar Hüseyin.
Hayırlı sabahlar kıymetli kardeşim. Bu ne sürpriz böyle ya? Ha Sabri sen bile gözüme güzel göründün. Git bir tane öpeyim bakayım seni. Oh, oh. Hadi görüşürüz.
Ne oluyor kardeşim? Bayram değil, seyran değil. Bu herif beni niye öptü durduk yere?
Hayırlı sabahlar bacılarım. Ne kadar güzel bir gün değil mi kız? Hadi bakalım görüşürüz.
<laughs>
İyi günler.
Ha yenge, ne yapıyorsun?
Sen abi?
Yenge.
Buna sevinç. Doktor iyi bir şey mi dedi yoksa?
Hangi doktor?
Ya hangi doktor olacak? Adile Hanım'ın doktoru. Hastalığı iyiye mi gidiyormuş? Sevincinden kıpır kıpır yerinde duramıyor maşallah.
Yok, yok, yok. Hiç sorma. Ben dün gece uykusuzum. Yani hiç uyumadım. O kadar üzüntülüyüm ki ne yapacağımı bilemiyorum. Bir elimde kımıl kımıl böyle yapıyorum. Tik oldu.
Kıyamam. Öyle tabii. Vallahi benim de bütün gece gözüme uyku girmedi. Çok acı çok. Ya sen de kaderin ya.
Hey, kusura Ana siz...
Döndü. Hayırdır? Ne oldu? Ne acısı?
Anam siz nereden çıktınız?
Şey canım, biz yürüyüşe çıkmıştık da. Siz ne üzülüyorsunuz böyle? Yoksa çocuklara mı bir şey oldu?
Ha yok yok, Allah korusun da biz Adile Hanım'ın durumuna üzülüyorduk.
Adile Hanım mı?
Kız dur.
Gördüm ben. Kimseye bir şey demeyecek değil mi?
Hüseyin Bey, kötü bir şey yok değil mi? Adile Hanım'a bir şey olmadı inşallah.
Hüseyin Bey, bakın akrabayız biz sizinle. Bizden ne mi saklayacaksınız?
Yok canım, olur mu? Tabii ki saklamayı sizden saklamak olur mu hiç? Ama ne olursunuz kimseye söylemeyin, tamam mı?
Yok yok canım, kime söyleyeceğiz Allah'ını seversen. Söylemeyiz kimseye de. Bir anlat hele, ne oldu?
Adile Hanım hasta.
Hasta mı?
Çok hasta.
Nasıl ya?
Ya doktorlar hiç iyi bir şeyler söylemediler. Yalnız ne olursunuz kimseye söylemeyin. Yani bunun aramızda kalsın, tamam mı? Neyse bir ekmek almaya gelmiştim, onu alayım sonra konuşuruz.
Tabii tabii tabii, biz kimseye bir şey demeyiz.
Ya gencecik de kadın ya, çok yazık çok.
Evet.